Düzeldi. Hala Hydra'yı gösteriyor. Nether yerine o kadar da uzakta değiliz zaten. Almayalım. Al. Evet, biz o gene o boss'umuza gidelim. İnşallah canı yenilenmemiştir. Olsun. Bu sefer daha dikkatli davranalım. Boss'a mı geldik acaba? Buranın normal boss'una. Twilight boss'u. Değil. Buranın madenleri bayağı feci bir şey. Yüklen. Bekliyorum. Arkadaşlar bugün bilgisayarda bir sorun var ve benim sinirimi çok bozmaya başladı. Geliyorum hemen. Ve geldim. Bugün hep böyle mi yapacağım ben ya, yoksa hep şey böyle takıla takıla dururken ben de sizi her seferinde durdurup tekrar mı açacağım yani? Normal açsın değil mi? Şimdi düşeceksin. Ve normal fidan düştü. Vay canına. Ha, ve hala Hydra gözüküyor. Siz nesiniz? İşte Hydra'mız ve canı dolmamış. Ve oklar ona işlemiyor ve öyle bir ateş çıkartıyor. 173 canı kalmış. O kadar az değil. Ay, çok değil işte. Önünden sakınlıkla kesinlikle geçmemeliyiz. Ya hepsinde birer birer can mı götüreceksin sen? Vuruyorum. Yarım saattir vuruyorum sana. Açlıktan öleceğim ben galiba.
Bir de senin kafan varsa yandık. Yandık zaten. Of. Heh. Biz gene bize gösterilen yerden gidelim ve az önce şu koyunları görmüştük. Of, bıktım. Harbiden bıktım. Twilight Hunter. İyi bir şey de kullanırız. Şunları da öldürelim mi? Bence öldürelim. Ve Enderman. İnek sesi çıkartıyor. Aha da deri. Keşke Diamond'ımı yanıma alsaydım ama o kadar da önemli değil. Şu Hydra'yı öldüreceğim. Siz koçsunuz oğlum. Boynuzla vurur bir adam. Hayatımda koç gördüm ama sizin gibi görmedim. Kurbanda gördüm, hem de kesiliyordunuz. Böyle kaçardınız. Sen geyik. Sen ineksin. O koç bildiğimiz inek. Ve yine Hydra'mızla birlikte kavuşacağız. Feci bir boss. Ok işlese güzel olur. Fire Essence olsa bayağı güzel olurdu. Ve Hydra'mız. Ben sana yukarıdan da alacağım bu sefer. Aa, kurt. Kemik var mı? Kemik var mı? Neden? Kemiğiniz olsaydı ne güzel. İlk ölüşümde canını yarıya kadar getirmiştim. Ya bu nasıl Twilight Forest şeyi? Ve bana bakıyorlar. Tip tip bakmayın dostum bana. Ne bakıyorsun? Tak. Ve size şey işlemiyor. Çok can sıkıcı. You. Ya of. Unuttum. Tepeden düşünce öleceğimi. Geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu benim hala canımı çok sıkmaya başladı. Gidin ya, gidin gidin. Vay şerefsiz. Can topluyorsun demek. Demek sen can topluyorsun. Ben şimdi senin canını götürmez miyim?
Öf, senin gibi bostan. Var ya. Normal ejderha bile daha kolay. Haydırra ne ya? Bu sefer öleceksin. 50 canın kaldı. Vallahi bu sefer kurtuluşun yok. Ya of! Ha, bu sefer şey yapmayacağım. Çünkü boş boşuna gene partları birleştirmek zorunda kalıyorum. Bıktım artık. Vallahi da billahi da bıktım. 50 canı kaldı. Bu sefer bitti. Vallahi bitti, billahi bitti. Gene mi o iskeletli maden? Oh. Oh diamond. Oh diamond. Çekil yolumdan redstone. Ve hiçbir şey çıkmıyor. Oyun bug'a girdi. Of, o kadar kazdım şey. Ya. Hey ya hey. Öf. Yeter yeter. Bir daha iki serisi çekmeden önce yarım saat önceden açacağım oyunu. Böyle evimde bekleteceğim. Bu ne ya? Bıktım ha. Böyle tüm her şey yüklensin. Bir diamond. İki diamond olsa çok sevinirim. Yay. O 3. Bir tane daha şey yapabiliriz. Şundan. Nasıldı? Ah, böyle miydi? Nasıldı ya? U. Bunu demiyorum ama. Diamond. Giant Sword. 1, 2, 3, 4. Of, 5 tane istiyor. Çok pahalı.
Neden Iron Big Sword yazmışlar ki? Ron değil, Iron. Big Sword. Heh. Daha ucuzmuş. O ses ne öyle? Laga bak ya. Harbi laga bak. O ses de nasıl bir şey? Kardeşim bir daha Hexxit oynamamamı mı istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz ya? Oh! Nihayet Hydra'ya... O inşallah canı çoğalmamıştır 1-1. Yoksa o kadar vurduğumuz boşuna gitmiştir. Takılma. Dört yapraklı yonca ne yapacağım? O buradan iyi fidan çıkar ama neyse. Harcamayacağım, kalıcı şimdilik. Hydra'yı yeneceğim, evime gideceğim. Sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü bu Hydra benim canımı çok sıkmaya başladı. Bir ateş veriyor, puf ölüyorum ya. Şu sincaplarla tavşanların da bir canı varmış. Videoyu bilerek kesmiyorum çünkü çok birleştiriyorum. O yüzden siz de geçebilirsiniz yani videoların bazı kısımlarını. Böyle çok gittiğim yerler varsa. Tamam sen aşağı düştün. Mal. Ha Hydra. İntikamımı almaya geliyorum. Kuş. Seni evime asacağım.
Hydra bir kelle verse kellesini duvarıma asacağım vallahi. Böyle evimin abidesi. İşte Hydra. O can doldurmamış, tamamdır. Oh. Dönme bana. Bana dönme ya. 3 tane kafam var. Neyine yetmiyor? Vaa, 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 vaa. Gittim. Şeyi öldürdüm. Yarasayı. Ne zarar vardı sana o yarasanın? Hadi. Hadi ölme Ömer. 5, 3, 2, 1. Oo. Bu ne? Yendim vallahi, yendim billahi yendim. Bayağı bir şey çıktı. Şurada XP var, onu alalım. Alsana. Doğru, tabi alamazsın. Nihayet ya. Sen ne işe yarıyorsun? Kafaya mı geçiriliyorsun? Ne yapıyorsun? Oo! Vallahi da istediğim oldu. Evime gidip kapatacağım. Şunlar çok feci ya. Şimdi artık evimize gitme zamanı geldi. Hydra'yı yendik. Boss'u yendik. Bu arada arkadaşlar aradaki tüm kesintiler için kusuruma bakmayın. Bilgisayarın hatası. Hemen evime gidip videoyu kapatayım. Nerede bizim şu portal? Evet, şurada. Evet. Tamam, geldik. Nihayet evimizdeyiz. Ve creeperlar creeperlar.
Giremezsin evime. Evet ya. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki Hexxit videomuzun gelmesi için likelayıp ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.